Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine karşınızdayız. Yine bir video ile birlikteyiz. Ve bugün sizin de gördüğünüz gibi Ninja Simülatör oynuyoruz.
Dur dur dur. Dur be.
Durdum.
Lan dursana, neredesin?
Yukarıdayım.
Ya abi sen durana kadar yıllar geçer.
Evet arkadaşlar, yukarıda Ninja Simülatör oynuyorum şu anda.
Bekle ya abi.
Bana başlangıcı birlikte yapmamız gerek yok. Bitişi birlikte yaparız, merak etme. Evet arkadaşlar, yine mükemmel eğlenceli, yine mükemmel adrenalinli, yine bir mükemmel bir oyunla karşınızdayız.
Abimle savaşacağız.
Evet, kardeşimle vs atacağız. Evet arkadaşlar, kardeşim de hile yaptı ve öldü.
<laughs>
Arkadaşlar yine size oyunu işte detaysız bir şekilde anlatacağım ve ardından oynayacağız. Arkadaşlar oyunda 3 çeşit silahınız bulunmakta. Kılıcınız, havaya uçmak için bulutunuz, ya havaya uçmak değil de şey böyle belli etmemek için kendini sis bulutunuz ve rakiplere fırlatmak için fırlatma bıçağınız bulunuyor. Ama böyle silah gibi şeyleriniz olmadığı için daha çok yakın temas oynamak zorundasınız. Böyle mesela adamların yanına gelip bu şekilde. Mesela arkadaşlar şimdi kardeşimi öldürdüm.
Canım bir ama.
Liktoni'yi öldürdüm arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öldüremeyeceğim rakip yok benim.
Kızım.
Arkadaşlar oyunun en kaliteli oyunlarından biri bence. Roblox'un en kaliteli oyunlarından biri kesinlikle bu. Bay bay sana. Arkadaşlar.
Bay bay sana.
Bana da bay bay maalesef arkadaşlar. Arkadaşlar burada kardeşimle güzel bir vs gelecek şimdi. Yani arkadaşlar diyorsunuz ya büyük vs gelecek mi? İşte gelecek o büyük vs şimdi.
Dur. Ölmeden inşallah.
İşte o büyük vs. Arkadaşlar.
Bak.
Herkes havaya uçtu ve yeni harita yüklenildi.
Orman.
Evet arkadaşlar, orman benim en sevdiğim haritadır. Full yeşillikli ve ağaçlı olan. Bay bay. Ben yapmamışım, ben yapmamışım.
Sen yapmadın ki.
Bana da bay bay. Tarzanlar 1. İsme bak.
Benimki kız yaptı.
Evet arkadaşlar.
Annem toplu krem sürüyor.
Arkadaşlar buradan güzel bir tırmanış gelir. Çok güzel bir gelir. Haydi bakayım. Çok güzel. Buradan da şuradan yukarı çıkarım ben. Şuradan da bir çatışmaya dalalım. Şurada biri var böyle çok sakin duruyor.
Hiç benimle alakalı. Oo, çatışmaya dalmak lazım. Büyük çatışma burada. Evet arkadaşlar. Evet, Tetop 1265 mükemmel bir atış. Öldürme istiyorsanız Tetop 1265'i arayın.
Canı sıfırken öldüremiyorum.
Bay bay sana. Sana da bay bay demek için geliyorum dostum.
Bana mı?
Sana değil. Haydi gel buraya, sana bay bay diyelim ya. Hayır. Lucas Lena.
Lucas ben kaç saattir öldüm?
4. Devam. Oha. Kardeşimle aynı yerde doğduk. Ha, değilmiş.
Benimle aynı mı var?
Hayır. Paltonu seninle aynı da karıştırmışım. Oha, büyük vs. Yes arkadaşlar. Yerle bir oldu. Paramparça oldu balığın.
Şimdi ölem abim.
Tetop 1265. Mükemmel.
Seni gördüm bile.
Bu hiçbir şey değiştirmez. Senin ölmen yani.
Sen öldürmedin.
Bye bye Nikolas. Ne oldu lan Nikolas, sana koymak Nikolas.
Kola çok zor. <laughs> Ne kolay.
Gel lan.
Lucas'ı öldürdüm.
Ben de öldürmüştüm az önce. Ya bu Tetop 1265 neymiş ya, hem de bacon saçıyla. Tamam arkadaşlar, burası gizli bir yer.
Benim kaç kilim varmış? 11 senin.
Buradan güzel bir şekilde.
9.
Oy çok güzel. Mustafa'yı aldım. Lan yanıma geldi Mustafa. Lexi 1247 89. Bu ne ya? Ya niye hepsinde sayı var? Bot mu bunlar ya? Abo burada bir doğdu. Bunu öldüremeyeceğin gerçeğini değiştirmez. Bye bye. Oha, büyük bıçak. Netetes 65. Bunun gerçekten bıçağı çok büyüktü arkadaşlar. Büyük ihtimalle Robux yatırmış oyuna.
Arkadaşlar bu arada söylediğim gibi şu anki ilk amacımız 100.000 aboneye ulaşmak. Siz de bize destek olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açmayı asla unutmayın. Kanalımıza girip bakmanızı da çok istiyoruz. Her videomuzda söylüyoruz. Videoları beğeneceğinizden eminiz. Bu tür adrenalinli videolar ve hatta Roblox oyunları, hatta gelecek olan PUBG oyunları sizi bekliyor. Kardeşimle beraber, arkadaşlarımla beraber fark etmez. Hatta dilerseniz sizinle beraber. Oha, saklandı buraya. Saklanmamış. Tamam arkadaşlar, şuradan çok güzel aşağı atla.
Abi bir yere toplanalım, ikimiz farklı birine şey saldıralım.
Birbirimize de vurmuş oluruz o bize yaklaşacağı için.
Ne?
Birbirimize vurmuş oluruz o bize yaklaşacağı için. Ya arkadaşlar bu ne ya? Ne oldu lan Nikolay, sana koymak ne kolay. Bay bay. Sen Raj. Oha. Arkadaşlar Lipton'u gördüm. Haydi bakalım. Büyük vs gelsin. Arkadaşlar şu anda bu videoyu ben ikimizden biri birbirini öldürmeden bitirmiyorum. İkimizden biri birbirimizi öldürdüğünde bu asıl galip, gerçek galip oluyor. Kimin usta olduğunu öğreneceğiz. Ve o zaman videoyu bitiririm. Büyük vs geliyor işte arkadaşlar. Kimin iyi olduğunu kanıtlayacak o vs. Arkadaşlar şu anda arıyorum.
Kaçma lan.
Oo! Arkadaşlar sanırım kimin iyi olduğu belli oldu.
Kazandı.
Zaten bu oyunu zaten ondan öğrenmiştim.
Abi o ninja yerine bitirelim gel. Ninja yerine gel.
Tamam.
Ninja yerinin içi.
Evet arkadaşlar, videoyu bitirmeye gidiyoruz.
Ninja yerinin içi. İçi. Boş ver onları içi. İçine gir içi.
Tamamdır.
Oradaki.
Evet arkadaşlar.
Savaşmadan gel.
Son kez şuraya bir sis atayım. Evet arkadaşlar. <laughs> Videomuzu bitirmeye geldiğimizde mükemmel bir şekilde ölüyoruz. Tekrar aynı yere gel.
Tamam.
Arkadaşlar video bitirme konuşmasını da yapacağız. Balın sen savaşıyorsun sanki.
Aa harita yüklenecek. Yukarıda bitirelim.
Evet arkadaşlar, yukarıda uçarken bitiririz artık. Bomba arkadaşlar, sis bombası.
Ve tekrar bomba. Hadi bitirelim.
Evet arkadaşlar, videomuz burada sona ermiştir.
Arkandayım zaten. Şuradayım.
Herkes